Oy. Aha kaç. Oy.
Ona göre alıyor biliyorum. Tabii mecburuz oğlum ya. Oha yürü git ya. Bu nasıl gol oğlum?
Oy. Güzel. Çok güzel.
Ben bravo.
Tamam, önüm bomboş.
At arpasına, arapasına.
Önüm
Ben gördüm bu sefer de.
Ben de gördüm de yavaş koşamaz alamaz önüne diye ortaya açtı.
At, at, at ortada.
Hayırlı işler beyler. Bir geçmeyin de izleyelim ya.
At oğlum. Yavaş amına koyayım.
Oy.
Dümdüz dümdüz kanka, bunu yemeyin lütfen ya.
Dümdüz git abi. Devam et.
O ne?
Oy!
Oh!